Merhaba arkadaşlar, ben Ladin, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün baktım ve yine çok soru sormuşsunuz. Ee, onlara cevaplamak istedim ama her zaman yaptığımız gibi eğer daha önce cevap verdiğim bir soru sorduysanız onu tekrar cevaplamayacağım arkadaşlar ve eğer iki kişi aynı soru ya da birbirine benzer ya da birbirine yakın <laughs> soruları sorduysa tek bir kişinin sorusuna cevap vereceğim. Ve e, bazı soruları da cevaplamayacağım çünkü belki onları görmemiştim. Yani sonuçta videolarıma çok yorum geliyor ve hepsini okuyamıyorum tabii ki. Hepsini okumaya çalışıyorum. Yani okuyamıyorum ama hepsini okumaya çalışıyorum tabii ki. Neyse, umarım videoyu beğenirsiniz ve merakınızı gidereceğim. So, let's do this, shall we? Abi Türkiye'de Kayseri'den başka bir yere çıktın mı? Cevap verirsen sevinirim. Türkiye'de Kayseri'den başka bir yere çıktım. Evet, başka şehirlere gittim. İstanbul'a gittim, Ankara, Nevşehir, İz, yok. Tekrar söyleyeyim. İstanbul, Ankara, Nevşehir, Antalya, o kadar. Bir de şey Bolu, evet. Bolu'ya da gittim, bir yaz kampı yapmıştık geçen yıl, geçen iki yıl önce. <laughs> Evet, Türkiye'de altı şehre gittim. Tabii ki fazla şehre gitmek istiyorum. Yani ama bir insanın istediği her şey olmuyor tabii ki. Ama mümkün oldukça farklı şehre gidiyorum. İkinci soru, bir buluşma yapabilir misin? Buluşma, şimdi şöyle söyleyeyim. E, buluşma yapmak isterdim ama şimdi bizim ailemiz o kadar büyük değil. Bizim, e, benim takipçilerim o kadar fazla değil. Şimdi otuz bin abonemiz var ve onlar farklı şehirlerde olduğu için buluşma yapmak zor. Yani belki Kayseri'de olanlarla buluşurum ama ne bileyim başka bir şehirde buluşma yapmak zor olur çünkü az kişi gelir. Ama ileride yaparız herhalde ya. Ne bileyim böyle yüz bin abonemiz olursa niye yapmayalım? Evet, buluşma yapacağız ama ileride yani böyle fazla abonemiz olduğunda. Abi ilk öğrendiğin küfür neydi? İlk öğrendiğim küfür, şimdi söylemeyeyim, ee, şey A M K var ya. Ha, onu ilk öğrendiğim küfür o. Ladin Bey, West Coast mi, East Coast mi? East Coast mi, West Coast mi? Şimdi şöyle söyleyeyim, ben e, müziği seçmiyorum, yani ayırt etmiyorum. Eğer müzik rapse East Coast mi, West Coast mi fark etmiyor. Yani kulağıma iyi geliyorsa güzel. Ama e, şimdi birini seçecek olursam West seçerim tabii ki yani. Evet, en çok West dinlerim ama hepsini dinlerim yani, ikisini de dinlerim.
Ama en çok West. Türk mutfağında en sevdiğin yemek nedir? Türk mutfağında en sevdiğim yemek. Belki bu soru daha önce cevaplamıştım ya. Şey hatırlıyorum. Kebap severim diye hatırlıyorum. Yani onu söyledim diye hatırlıyorum bir videoda ama eğer söylemediysem kebap ve baklavayı çok severim. Bir de e, İskender severim tabii ki. Yani kebap, İskender ve baklava. Aha. Evet, şimdi biri sordu. Evlenmeyi düşünüyor musun? Evet. Vallahi evlenmeyi düşünmüyorum. Ne evlenmesi ya? Okulum var, okul bitmedi daha, iş bulmadık daha. Evlenirsem ne yapacağım? Ama ileride düşünecek misin diye soruyorsan evet, ileride düşünürüm yani. Böyle evlenmeyi düşünmeyen insan yok diye sanırım tabii ki. Yani e, uzun lafın kısası şimdilik evlenmeyi düşünmüyorum. Çünkü okulum var, işim yok. Yani evlenirsem ne yapacağım? Baba parasıyla mı evleneceğim? Tamam, evlendik diyelim. Baba parasıyla karıma mı bakacağım? Çocuklarıma baba parasıyla mı bakacağım? Yani olmaz. Bu yüzden şimdilik düşünmüyorum ama ileride düşünürüm herhalde. Yani sonuçta evlenmeyi düşünmeyen bir insan yok diye sanırım. Yani herkes evlenmek ister. Zaten evlenecek olursam ben sizi arayacağım. Sizi davet edeceğim demek istedim. <laughs> Evet, evlenecek olursam zaten sizi davet edeceğim ve e, işte düğünüme gelirsiniz, halay çekeriz ha. Nasıl? Güzel olur bence. Şey yaparız. Ankara'nın bağlarını büklü büklü yolları gibi şeyler yaparız, değil mi? Ladin abi, sana yapılmasından çok nefret ettiğin şey nedir? Bana yapılmasından en çok nefret ettiğim şey haksızlık. Haklıyken haksız duruma düşmek. Ee, mesela şöyle diyeyim. Bir şey oldu, kötü bir şey oldu. Sen sorumlusu değilsin ama seni sorumlu tutuyorlar. Ve kendini anlatamıyorsun ya da anlatıyorsun ama dinlemek istemiyorlar gibi durumlarda yani çok <laughs> nefret ediyorum tabii ki ama oluyor bazen yani. Evet. En çok nefret ettiğim o. Abi en sevdiğin kitap nedir? En sevdiğim kitap, şimdi şöyle söyleyeyim, ben yalan söylemeyeceğim. Ben fazla Türkçe kitap okumadım. Aslında Türkçe kitap okumuyorum. Eğer bir Türk yazarı diyorsan yok yani. Diyelim çünkü Türk kitapları okumadım daha. Yani fazla kitap okumayı seven biri değilim zaten. Önceden çok okurdum lisedeyken ama lisede okuduğum kitaplar Türkçe değil tabii ki. Yani <laughs> çünkü o zamanlarda Türkçe bilmiyordum. Bu yüzden e, şimdi şöyle söyleyeyim. En sevdiğim kitap e, yabancı bir kitap tabii ki. Yabancı bir yazardan geliyor. Şey e, Fransızca Mare au Diable. Türkçe'de bilmiyorum.
Manasını bilmiyorum. Mare au Diable. Belki Türkçe çevirisi var bilmiyorum ama e, Mare au Diable adı. Evet, George Sand şeydir, e, Fransız yazarı. Fransız, kendisi Fransız ve çok eski, böyle yetmiş altıda ölmüş diye biliyorum. E, kitaplarını çok severdim önceden. Yani çok okurdum kitaplarını ve gerçekten onları çok severdim ve e, şey yani araştırmadığımda belki Türkçe çevrilmiş kitapları var. Çünkü ben e, onun Fransızca kitapları okudum ve e, onun İngilizce kitaplarını da okudum. Yani İngilizce çevrilmiş kitapları da var. Belki de Türkçe çevrilmiş kitapları var ama daha araştırmadım. Daha araştırırsam belki bulurum. Bulursam da sizinle paylaşırım. Belki okursunuz. Yani çok güzel kitapları var. En sevdiğim araba markası, en sevdiğim araba markası ne? Ferrari. Ailenden Türk olan var mı? Benim ailemden Türk olan yok. Yok, var aslında. Ben varım. Ben Türk'üm ya. Kendrick Lamar'ı seviyor muyum? Bu nasıl bir soru ya? Seviyorum tabii ki. Yani güzel müzik yapıyor, güzel rap yapıyor ama yani o kadar fazla değil. Abi ana dilin Afrika dili mi, İngilizce dili mi? Benim ana dilim İngilizce değil. Şunu söyleyeyim. Ee, ben de İngilizce sizin gibi okuldan öğrendim tabii ki. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bizde İngilizce şeydir, e, resmidir. Yani resmi olarak İngilizce kullanıyoruz ama kendi ana dilimiz var. Kinyarwanda diye bir ana dilimiz var. Ee, yani benim ana dilim İngilizce değil açıkçası. Ee, bu sorular şeyden geldi, YouTube'dan geldi, yorum olarak geldi. Şimdi de Instagram'dan gelen birkaç sorular var mı, onlara da bakalım. Hayatında yaşadığın en utanç verici anı ne oldu? Hayatımda, hayatımda yaşadığım en utanç verici, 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 verici. Neyse. Aa, ne ya? Ha, şimdi şöyle bir şey var. Bir zaman okuldayız ve arkadaşlarla futbol oynuyoruz. Böyle teneffüste futbol oynuyoruz. Sonra işte hani futbol oynarken böyle ayak, e, ayakları şöyle ne bileyim vuruyorsun ya. Vurdum ve benim pantolonum şey oldu, yırttı. Ve çok kötü bir yerde yırtmış. Yani onu söylemeyeceğim, anlamışsınız zaten <laughs> nerede olduğunu. Ve e, çok nasıl desem hani ok- okulda kalmam lazım, böyle hemen eve gidemem. Yani okulda olmam lazım. Tabii ki okulda şey olmadı, hani çok kişi görmedi ama böyle kızlar gördü yani ve çok utandım tabii ki. <laughs> Ee, bir de böyle eve giderken şey oldum. Böyle e, Böyle ne bileyim otobüsle gidemem çünkü otobüs insanlardan kaçınmam lazım. Otobüsteki insanlardan kaçınmam lazım. Böyle yürüyerek gitmem gerekiyordu ve şeydi yani böyle yolda da insanlarla karşılaşıyorum ve onlardan kaçınmaya çalışıyorum. Hani böyle ne bileyim ne yapacağıma şaşırdım tabii ki de. Ama e, okulda şey oldu yani okulda utandım, çok utandım çünkü kızlar gördü. Erkekler görürse sıkıntı yok zaten. Kız, ama kızlar da gördü ve çok utandım. Türkiye'de Afrika'nın kültürel kıyafetlerini, takılarını, yemeklerini satan bir yer var mı? Türkiye'de Afrika geleneksel kıyafetleri satan bir yer var. Evet vardır. İstanbul'da bildiğim çok yer var tabii ki ama e, Kayseri'de soruyorsanız Kayseri'de yok ama İstanbul'da var. Onların internet sitelerini var mı bilmiyorum. Araştıracağım. Eğer bulursam bu videonun şeyini atacağım. E, bu videonun alt kısmına atacağım tabii ki. E, in the description box. Onları atacağım ve bakarsınız. Eğer yoksa da e, ben bakarım, belki şey yaparım, hani isterseniz ben bana sipariş edersiniz, ben size atarım. Bilmiyorum işte, bakacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. E, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar e, benim Instagram aktif, ben Ladin iki olarak. Eğer e, bilmek istediğiniz başka bir şey varsa oradan da sorabilirsiniz. E, mümkün oldukça anında ya da kısa bir sürede cevap vermeye çalışıyorum. So, uh, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Until my next video, I will see you guys when I see you guys. Peace.